Merhaba arkadaşlar, Art Sports T V'ye hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'yi konuşacağız. Seçim sürecini konuşacağız. Dinamo Zagreb'le üç bir e, yenilerek geldi Fenerbahçe. Hepsini konuşacağız. Öncelikle Fenerbahçe seçim sürecini ben öncelikle izlemek istedim. Hemen canlı yayınlara, normal yorumlara, yayınlara girmek istemedim. Çünkü çok fazla kirli bilgi dolaştı. Ve bu kirli bilgiden etkilenmemek için bütün e, haberlerin, bütün e, konuşmaların hepsinin doğruluğunu teyit ettikten sonra birkaç gün sonrasına böyle bir e, video çekmeyi daha uygun gördüm. Çünkü anın e, gazıyla, anın e, coşkusuyla farklı şeyleri de konuşabilirdim. Ben bunları konuşmak yerine daha sakin, daha doğru bilgilerle sizlerin karşısına çıkmayı, sizlere bilgi vermeyi daha doğru buldum. O nedenle böyle bir başlangıçla giriş yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle Dinamo Zagreb maçıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe'nin artık Samandıra'dan değişmesi gerekiyor. Şimdi Fenerbahçe ile futbolcuların gerçekten kendilerine bir çeki düzen vermeleri gerekiyor. Biz Domenico Tedesco ile olmaz dedik. Domenico Tedesco'yu eleştirdik. Yakın çevremiz bize laf etti ama bugün Domenico Tedesco'nun olmayacağını herkes gördü. Şimdi abi Sadettin Saran yeni başkanımız, öncelikle hayırlı olsun Fenerbahçe'mize. Sadettin Saran'ın bugün e, biz e, teknik direktörümüzün arkasındayız, biz futbolcularımızın arkasındayız açıklamalar çok güzel, destekleyici. Ama yanlışın cezasını kesmezse Sadettin Saran, Ali Koç dönemi gibi başarısız bir başkan olarak gelip geçip gider. Bizim şu an başkan ve yöneticilerimizin ceza kesme huyu yok. Yani ceza kesme huyundan kastım e, bu başarısızlığın bir cezası olmalı değil mi? Yani hani bugün biz bir başarısız bir iş yaptığımızda bile bizim üstümüz gelip bize e, cezamızı kesiyor. Yani hayat bu. Biz de aynı şekilde altımız bize bir e, yanlış yaptığı zaman biz de gidip ona cezasını kesiyoruz. Kesmek zorundayız. Bakın hayatın şartı bu. Şimdi sen futbolcunun cezasını kesmezsen, futbolcunun e, bu davranışını düzeltecek, bu beyin kafa yapısını e, kendine getirecek, düzeltecek bir hamle yapmazsan futbolcu der ki ya yenilsek de yensek de maaşımı alıyorum. Kimse bana karışmıyor. Kimse beni gelip de burada e, bir şeyler için baskılamıyor.
Elimden geleni yaparım, otururum. Ama bize ruhuyla, bedeniyle savaşacak futbolcular lazım. Fenerbahçe'nin bakın şampiyon olduğu senelere bakın. Futbolcuları sayalım. Hepsi ruhuyla, bedeniyle Fenerbahçe'ye yüzde yüzünü veren ve Fenerbahçe için kanının son damlasına kadar adeta savaşan futbolcularla Fenerbahçe başarılı olmuştur. Bu nedenle şu anki futbolcu topluluğu profesyonel, yani bu son beş yılda falan çıktı bu profesyonel bakalım işe. Profesyonellikte bazı şeyler olmaz. Tamam, profesyonellikte baskıya dayanabilirsin. Profesyonel, profesyonellikte iyi goller atabilirsin, attırabilirsin. Ama ruhunu ve e, beynini, kafanı bu işe vermen için biraz da duygunun olması lazım. Bu nedenle yani şu anki futbolcularda bence bu eksik. Samandıra değişirse ben inanıyorum ki Fenerbahçe'nin tüm ruhu değişecek. Ee, şimdi Sadettin Saran'a geçeceğiz. Yeni başkanımız Sadettin Saran, öncelikle hayırlı olsun camiamıza. Zaten Ali Koç'un kaybedeceğini ben bir önceki yayınlarımda söylemiştim. Sadettin Saran'ı önde gördüğümü söylemiştim. Çünkü Sadettin Saran yeni bir kan, yeni bir e, sayfa. Ama e, şunu da söylemek istiyorum. E, kimse Ali Koç'un Fenerbahçe'ye yaptıklarını göz ardı etmesin. Fenerbahçe'ye çok büyük katkılarda bulunmuştur. Maddi, manevi. Tamam, futbolda başarısızlık vardır. Evet, diğer branşlarda çok başarılıydık. Ama Fenerbahçe ne olursa olsun futbol takımıdır yani. Tam bir spor kulübüdür ama futbol öndedir yani Fenerbahçe'de. Bu nedenle burada şampiyon olmazsan e, diğer hiçbir şeyin çok da önemi, önemi olmuyor. Çünkü ana lokomotif Fenerbahçe'nin futbol şubesidir. Zaten büyük paralar da buraya harcanıyor. Büyük paralar da buradan kazanılıyor. Yani diğer hiçbir e, spor branşında bu kadar büyük para harcanmıyor, bu kadar büyük para kazanılmıyor. Ee, çok büyük farkla kaybetmedi Ali Koç. Yeniden e, itirazda da bulunmadı. Sadettin Saran'a geçen gün ben bir e, tavsiyede bulunmuştum. Nacizane. Dedim ki Ali Koç'tan yararlanın. Onun tecrübelerinden yararlanın. Ne, ne kadar başarısız olursa olsun Ali Koç bugün yedi yıllık, sekiz yıllık bir başkan ve inanın ki çok büyük tecrübe edinmiş bir başkan. Tamam, başarısızlık var ama tecrübe her zaman edinilen, zaman geçtikçe edinilen bir şeydir. Bu nedenle ben Sadettin Saran'a dedim ki Ali Koç'tan lütfen e, yararlanın. Ali Koç'un te, e, tecrübelerinden yararlanın ki Fenerbahçe daha hızlı başarıya ulaşsın. E, kendisi de öyle bir açıklamada bulundu. Biz Ali Koç'a e, teşekkür ediyoruz. Tecrübelerinden yararlanmak istiyoruz. Dostluğumuz artsın istiyoruz gibi.
E, takdir ettim kendisini. Bu nedenle şimdilik e, ben e, dediğim gibi bir birkaç gün izledim olayları. Çünkü ilk dakikadan bu zamana kadar çok aşırı derecede kirli bilgi dolaştı. E, söylenmedik şeyleri söyledi diye haber girdiler. Olmayan şeylerin haberini girdiler. Yani ortalık öyle bir e, kirli bilgiyle doldu ki doğruyu yanlışı ayırt edemez olduk. Ben de biraz beklemeyi, biraz daha ortalığın sakinleşmesini. Çünkü ben e, video çekip atsam belki çok izleneceğim biliyorum ama ben bunu yapmadım. Yani like, beğeni uğruna kendimizin doğruluğundan e, taviz vermedik. <clears throat> Şimdi bazı açıklamalar var. Bunları da size okumak istiyorum hızlıca. Sadettin Saran'ın e, açıklamaları var. E, futbol, e, bir de şunu hemen unutmadan söyleyeyim. Fenerbahçe basketbol takımı Beko'yu tebrik ediyorum. E, yine şampiyonluğu oldu. Beşiktaş'ı seksen beş seksen üç yenerek e, kendilerine umarım bu başarının devamını diliyorum. Sertaç Komsuoğlu'na mesela o çok büyük bir e, Fenerbahçe'nin basketbol şubesini ileri götürdü. Bugün Fenerbahçe basketbol maçında eski yöneticilerle yeni yöneticiler bir arada maçı izlediler. Bu da çok güzel bir e, bir mesajdı. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda şampiyon Fenerbahçe Beko oldu ve tekrardan teşekkür ediyorum. Hepsine gönülden başarılar diliyorum. İnşallah yine e, daha daha iyi başarılarla sizleri ve bizleri gururlandırırlar. Fenerbahçe'nin yeni basketbol sorumlusu Cem Çiritçi oldu. Bunu da hemen ekleyeyim hızlıca. Yağız Sabuncuoğlu'nun bir e, yorumu var, çok beğendim. Başkan Sadettin Saran yeni de yönetimin ilk neşterini vurması gereken yer Samandıra'dır. Fenerbahçe'nin başarısızlığının temel sebebi Samandıra'daki büyük problemler ve oradaki yönetim boşluğudur. Samandıra Fenerbahçe'nin tekrar ayağa kalkacağı yerdir demiş. Yağız Sabuncuoğlu'na teşekkür ediyorum. Çok doğru bir şey söylemiş. Fenerbahçe Samandıra'dan ayağa kalkacaktır ve Samandıra Fenerbahçe'yi eski ruhuna kavuşturacaktır. Fenerbahçe'nin başkanı Sadettin Saran, Dominik Tedesco ve Devin Özek ile Zagreb dönüşünde bir araya gelecek ve ikiliyle toplantı yapacak. Ee, bu da şu an yeni bir haber. Hızlıca size aktarmış olayım. Şimdi size bir bilgi daha vereceğim.
Sadettin Saran Volkan Demirel ile görüştü. Samandıra ve futbol operasyonunda yer almak üzere Demirel'e yöneticilik teklif etmeyi düşünüyor. Bakın bu da çok önemli. Sadettin Saran e, Samandıra'dan yükseleceğinin farkında. Çok güzel hamleler yapıyor. Aykut Kocaman da ben bir daha söylüyorum. Aykut Kocaman Volkan Demirel ikilisi Fenerbahçe'nin çehresini değiştirecektir. Fenerbahçe'ye bir ruh kazandıracaktır. Bunu da e, size söylemiş olayım. Sadettin Saran'ın e, yeni başkanlık döneminde işte Saran yönet başkan olabilecek mi? Hisseleri yüzünden bir ceza gelecek mi? E, bunlar konuşuluyordu. Bakanlık bir toplantıya girdi. Bu konu hakkında U E F A'ya ne, ne olacak, ne bitecek? Onlar hala bir muammada. Şimdi Sadettin Saran'ın da eksi yönleri budur. Mesela e, başkan adayı olacağını defalarca dile getirip başkanlık seçimi için oy toplandığını gördüğü halde başkanlık seçimi ve başkan adaylığı net belli olduğu tarihten itibaren bu pürüzleri gidermesi gerekiyordu. Bu pürüzleri e, aşması gerekiyordu. Çünkü üç dört aylık bir önünde süreç vardı. Bunları rahatça halledebilirdi. Bu zamana kalması hem kendisi için hem de Fenerbahçe için bir risk barındırdı. Tamam, e, Sadettin Saran gerekirse şirketini de kapatır. Bundan hiçbirimizin bir şüphesi yok. Bunda çok eminiz. Ama gerek, gerek olmayan bir şeydi. Yani bu kadar zaman varken bunları halledip bunları düzene sokabilirdi. Sadece bu konuda ben eleştiriyorum kendisini. Yoksa Sadettin Saran'ın Fenerbahçe'nin çehresini değiştireceğine eminim. Ee, eğer ki bir an önce Sadettin Saran hızlıca Samandıra hamlelerini yaparsa Fenerbahçe kısa sürede toparlanıp hızlıca hem ligde hem de Avrupa'da önüne devam edecektir. Yine gelişmeleri takip ediyor olacağım. Gelişmelerden sizleri haberdar ediyor olacağım. Doğru bilgiyle, doğru bir e, habercilik anlayışıyla sizleri bilgilendireceğim. Lütfen bizi takip edin, bizi destekleyin. Bize yorum yapın. Sizin desteklerinizle biz ileri gidebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.